Merhaba. Bugün sizlere ikinci el araç satın alırken dikkat etmeniz gereken önemli noktalardan bahsedeceğim. Özellikle sertifikalı ikinci el araç satın almayı planlıyorsanız, bu video tam size göre. Videomuzda sertifikalı ikinci el araç satın alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini, hangi belgeleri incelemeniz gerektiğini ve satın alma sürecinde hangi adımları izlemeniz gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Ayrıca sertifikalı ikinci el araç satın almanın avantajlarından ve dezavantajlarından da bahsedeceğim. İkinci el araç satın almak, çoğu insan için önemli bir yatırımdır. Bu nedenle satın alma sürecinde dikkatli olmak ve doğru adımları izlemek çok önemlidir. Bu video, ikinci el araç satın alma sürecinde size yardımcı olacak değerli bilgiler saklayacaktır. Umarım videomu beğenirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi videomuza başlayalım. Bir araba satın almadan önce, aracın iyi durumda olduğundan emin olmak için onu iyice incelemeniz önemlidir. Bu, aracın geçmişini kontrol etmeyi, bir test sürüsü yapmayı ve bir mekanik tarafından kontrol ettirmeyi içerir. Aracın geçmişini kontrol edin. Aracın geçmişini kontrol etmek, aracın geçmişte herhangi bir kazaya karışıp karışmadığını veya herhangi bir büyük onarım geçirip geçirmediğini anlamanıza yardımcı olabilir. Bu bilgileri, aracın geçmişini kontrol eden bir şirketten veya aracın başlığına bakarak alabilirsiniz. Test sürüsü yapın. Test sürüsü yapmak, aracın nasıl sürdüğünü hissetmenize ve herhangi bir sorun olup olmadığını anlamanıza yardımcı olabilir. Aracı farklı hızlarda ve farklı yol koşullarında sürmeye çalışın. Ayrıca aracın frenlerine, direksiyonuna ve vites kutusuna dikkat edin. Bir mekanik tarafından kontrol ettirin. Bir mekanik tarafından kontrol ettirmek, aracın herhangi bir gizli sorunu olup olmadığını anlamanıza yardımcı olabilir. Mekanik, aracın motorunu, şanzımanını, frenlerini ve diğer önemli parçalarını kontrol edebilir. Lastikler, aracın güvenliği ve performansı için önemlidir. Lastiklerin iyi durumda olduğundan ve yeterli disk derinliğine sahip olduğundan emin olun. Ayrıca lastiklerin eşit şekilde asılmış olduğundan emin olun. Aracın dış kısmını incelerken herhangi bir çizik, ezik veya pas olup olmadığını kontrol edin. Ayrıca aracın kapılarının, bagajının ve kaputunun düzgün şekilde açılıp kapandığından emin olun. Aracın ÖC kısmını incelerken koltukların, halının ve döşemelerin temiz ve hasarsız olduğundan emin olun.
Ayrıca tüm elektrikli ekipmanların düzgün çalıştığından emin olun. Aracın altını incelerken herhangi bir sızıntı, pas veya hasar olup olmadığını kontrol edin. Ayrıca egzoz sisteminin ve süspansiyonun iyi durumda olduğundan emin olun. Sertifikalı bir kullanılmış araba satın almak, yeni bir araba satın almaktan daha ucuz bir yol olabilir. Ancak satın almadan önce aracın iyi durumda olduğundan emin olmak önemlidir. Bu ipuçlarını izleyerek güvenli ve güvenilir bir kullanılmış araba satın alabilirsiniz. İlk olarak kaputu açın ve motor bölmesini inceleyin. Herhangi bir sızıntı, pas veya ısınma olup olmadığını kontrol edin. Motorun temiz ve iyi durumda olduğundan emin olun. Ayrıca motorun çalışma sesini dinleyin ve herhangi bir anormal ses olup olmadığını kontrol edin. Ardından bagajı açın ve içini inceleyin. Herhangi bir hasar veya eksiklik olup olmadığını kontrol edin. Ayrıca bagajın temiz ve iyi durumda olduğundan emin olun. Satıcıdan aracın geçmişi raporunun bir kopyasını isteyin. Bu rapor, aracın geçmişte herhangi bir kaza veya hasar geçirip geçirmediğini gösterir. Sertifikalı ikinci el araçlar, belirli bir dizi kontrol ve testten geçer. Satıcıdan aracın sertifika puanlarını isteyin. Bu puanlar, aracın genel durumunu gösterir. Aracı satın almadan önce uzun bir test sürüsü yapın. Bu, aracın performansını ve yol tutusunu test etmenizi sağlar. Ayrıca aracın sizin için rahat ve konforlu olduğundan emin olun. Sertifikalı ikinci el araçlar genellikle bir garanti ile birlikte gelir. Garanti süresini ve kapsamını dikkatlice inceleyin. Satıcıdan aracın iade politikasını isteyin. Bu, satın alma işleminden memnun kalmazsanız aracı iade edebileceğiniz anlamına gelir. Aracı satın almadan önce güvenilir bir tamirciye inceletin. Bu, aracın herhangi bir gizli sorunu olup olmadığını tespit etmenizi sağlar. Satıcı ile aracın fiyatı konusunda pazarlık yapın. Araştırmanızı yapın ve aracın piyasa değerini bilin. Bu ipuçlarını izleyerek, sertifikalı ikinci el araç satın alma sürecinde kendinizi koruyabilir ve iyi bir anlaşma yapabilirsiniz. Unutmayın, acele etmeyin ve araştırmanızı yapın. Doğru aracı bulduğunuzda, yıllarca keyfini çıkarabileceğiniz güvenilir ve kaliteli bir araca sahip olacaksınız.